Firmino hakkındaki düşüncem bazen bir, biraz istikrarsız ama birkaç maç daha olsun söyleyeceğim. Evet bu arada kırmızı season geldi. Herkes kırmızı neredeyse. Sarı'nın kartını da yapmış. O karta hiç bakmadım açıkçası çok böyle detaylı.
Abi uyuduk ya.
İyi bir kadro.
Bakarken yedim.
Maç başlamadı gol yiyoruz ya. Maç başlamadan gol yiyoruz. İnanılmaz. Çok kötü savunma yapıyoruz.
Ya. Çok iyi be. Güzel.
Kızdım ama birazcık şeye ultiyi açtım yani şu an. Çok kızdım şu an. Herif çok iyi abi. Ben böyle bu kadar iyisini görmedim bu kadar kısa sürede.
Ya sen niye yere düştün ya? Allah'ım ya.
<laughs> İnanılmaz oğlum, inanılmaz.
David kim abi? Bu herif kim? Dalglish baba. Dalglish baba be.
Bazooka bebeğim, bazooka.
Dalglish baba be.
Hadi hadi.
Dede.
Ama dur hala iş bitmedi.
Son saniye kokuyor bunlar ya. Dalglish dön.
The referee has indicated there will be a minimum.
Evet. Evet. Evet.
Bakmama bile gerek yok oğlum. Bakmama bile gerek yok. Kobemir? Comeback season. Bakmama bile gerek yok.
Güzel. Güzel güzel.
Oh.
Kokuyordu zaten bu gol. Hadi hadi abi kendine iyi bak.
Kokuyordu kokuyordu.
Zor.
Bakmama bile gerek yok.
Yazıyorlar bak.
Beyler bu adamlar çok iyi.
Yes.
Bizim üst seviyemiz. Yes be! Bir sonraki maçı da zor.
Evet.
Bak bu adam maçtan çıktı. Bir sonraki maçı da zor gelecek. Niye biliyor musun? Bu maçı oynamamış sayıyor. Biliyorsun değil mi mantığı?
Ha, çıkınca.
Bilmiyorsun. Çıkınca maç oynamamışsın sayıyor seni.
Yine zor biraz.
Yine zor rakip geliyor.
Yani çıkmasa daha mı iyiydi bu dayı?
Onun için daha iyiydi. Benim yani benim için yani benim benim maçı sayıyor.
He he onun için diyorsun. Ha tamam tamam. Evet evet ben de hiçbir zaman çıkmıyor.
Benim maçı sayıyor. Ben böyle maç oynamadım.
Onu...
Evet, bir sonraki maça geçiyoruz. Aa, İtalyan. İtalyanlar tehlikeli. Bu adamlar direkt back, direkt back'in efendileri. Offside yok, hayır. Ben niye bekledim o kadar bilmiyorum. Neden bekledim? Kaleci tam açılacak, ball roll yapacağım zannettim.
Ne oldu? Ulan attın mı?
Çünkü ben atamıyorum o yüzden.
Ha, aldım. Açık neden Barnes? Abi Liverpool efsanesi kendileri. Mane de olabilirdi ama biraz ikonlara yer verelim dedim. Lan kaçırdı sandım ya.
Yakın direğe vurdum. Uzak direğe kaleci oynatması çok barizdi.
Evet.
Risk aldım. <laughs>
Var da aptal gibi şeyle oynuyorum. Ee, Dybala falan. Tots. Tots Di Maria var. Abi Aouar var. Kırmızı. Kırmızı Lala var. Kırmızı Di Maria. Ya, sen aç diye.
Şu an açamam ben. Onu ararım ben onu da şu an açamam. O bir de çılgın ya. Çok erken gidiyor sahada. O eski...
Koy. Dede iyi abi işte daha ne beyler. Dede iyi.
Dedeciğim. Dedeciğim. Bye bye.
Güzel güzel.
Yeni sezon, sezon yani.
Bir daha Prime için yapılan bir hop hop.
Top Nash. Bu kim ya? Top Avengers. Bu ne ya?
Çok iyi. Güzel, güzel.
Offside sandım pas. Sen de offside sandım.
Ben de öyle sandım da tam onu atmadı sanki.
Herkes offside. Ona ya tam ona mı at? Aynen sanki tam ona atmadım.
Ama son pas güzel oldu.
Ben bile kime attığımı hatırlamıyorum. Orada böyle birini gördüğün an kırmızı direkt basacaksın. Hatta incelemesi gelmiş miydi onun? O ligde mi? Bir yerde yapmıştım ben onu. İkisinden birinde.
Öyle mi?
Ha siktir. Kaleci oynatacak ya. Kaleci oynatacak ya dedim. Yani.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Atla. Ah. Evet evet bariz bu. Hadi. Gol be gol gol. Dede kaçırmıyor. Bak bunları hayatta kaçırmıyor ya.
Dedeciğim çıkar da gölgesinde serinleyebilir miyiz bilmiyorum ama <laughs> olduğu kadar.
Serin ya aynen. Vantilatör de var.
Olduğu kadar. Olduğu kadar. Sağa baktı. Sağ çok bariz. O yüzden.
Gidemiyor. Orta diyecektim.
Ortaya vurmadı. Biraz solumsu vurdu. Ortaya vursa kurtarırdım. Çünkü ayağıma çarpıyor o zaman. İki tarafı kapatıyorum ya. Sen onu bir kullanmıyorsun mesela. Onu bilmiyorsun sen.
Hayır evet sola gidip çok güzel oldu.
Başımız belada. Kötü savunma yapıyoruz yine ya. Oyuncu iki kişiyi de oraya götürüyorum, görüyor musun? Çok kötü savunma.
Evet.
Goal for the home.
Kötü mötü ama işte yeniyorlar abi. Demek ki kötü değil yani. Demek ki herifler oynuyorlar yani.
Hadi. Ay kaleye iki top girdi lan.
Goal for the visitors.
Şaka. <laughs>
Koy. Koy. Aferin aferin çok iyi. Bak bu harbi comeback sizin. Düzgün oynayan şu adamı. Çok, ben ben sinir oldum ya.
Ben de sinir oldum.
Çok iyi.
Çok iyi gol değil mi?
Bu çok iyiydi canım.
Güzel. Nasıl gol yiyorum? Hani nasıl gelişiyor? Hat hiçbir hiç şu an flu bende, biliyor musun? Anlamıyorum ben nasıl gol oluyor. En son plase kaçırmıştı. Bu sefer kaçırmadı.
Aferin be, aferin be.
Bu sefer kaçırmadı. Geçen hafta Elit bir Elit'i Elit biri kaçır yok kaçırmamıştık gerçi.
Güzel, evet. Gördüm onu.
Kıvırtma season. Hadi. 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 İmza bebeğim, imza hadi. Güzel gol. Güzel gol. <laughs> Kıvırtma season. Biraz golümü izleyelim ya. Şu anın tadını çıkaralım. Bazooka.
Güzel. Dede season.
Dedeciğim bebeğim, dedeciğim.
Dede season.
Dede season. Dede çıkar da gölgesine serinleyelim ya. Vallahi dedeciğim ya.
Aa.
Dedeciğim ya vallahi şu klasa bak.
Çok klas lan. Oğlum çok klas.
Dedeciğimin, dedeciğimin klasına bak ya. Bir bar bastım biliyor musun? Bunu bilerek yaptım.
Anladım zaten, çok iyi ya.
Ben böyle bir şey görmedim.
Dedem.
Ben böyle bir şey görmedim.
Dede öperim her yerine. Abi çok iyi lan.
Ben böyle bir şey görmedim.
Abi bu, bu de çok
Bu maç bu maç e, rakibimin kusursuz oynayıp bizim de e, kalesini bombardımana tutup atamadığımız maçlardan biriydi. Ama yine de yenmeyi başardık. G G. Belaydı herif, belaydı. Ama biz de tabii ki hani orada beni motive etmesen ben şu an kapatıp gitmiştim hani.
salıyordun hafif.
Hani Last of Us'a gö- herif bizi Last of Us'a göndermişti yani.
Harbi salıyordun. on bir iki falan diyordun. on iki bir yaz bakayım orada.
Barça'yı değiştirdim abi, şu an arkadaşım oynuyor Barça'yı. En son Emre Kayır on dokuz sıfır gidiyordu. Chat'tekiler bakmamı istedi. Bir baktık sonra yirmi yediye üç bitirmiş. Yani Pezevenk ne? Pezevenklerin ellerinden gittim aldım. Ha, başımız belada. Başımız belada. Kral aşağıda pas var, kapat. Yes!
Of.
Hadi.
Güzel. Çok iyi. Gol be.
Yes! Hadi! Hadi! Team of the Year Simon. Of ya. Of ya.
Güzel. Sirkli Simon ha.
Of, son saniye. Son üflesek gidecek top. Hadi. Hadi Kobemir hadi. Ne olur bitir. Hocam bitir. Oo.
Çok iyi.
İnanılmaz abi. Herkes iyi oyuncu ya. Beyler rage olduk biraz ama bak siz de görüyorsunuz. Neler olduğunu görüyorsunuz. Başım ağrıdı bak. Başım yemin ediyorum ağrıdı. Al Pacino. Ulan pezevenge bak nasıl oynuyor ya. Yani adamın ismi pezevenk beyler. Yanlış anlaşılmasın. G G. Yine on şut yedi kaleye giden. İki tanesi girdi kaleye.
Bir şeyleri yanlış yapıyoruz ama yine de kazanmayı başarıyoruz. Mid Campbell oynamaz abi. Bir sonraki maça geçebiliriz. Ee, beyler daha fazla devam etmeyeceğim. Maç ararken uzun sürüyor. Bu demek oluyor ki Hollanda'dan bir tane e, gamer arıyor. O yüzden bugünlük bu kadar. Şimdi ben bu videoyu editleyeceğim. YouTube'a atacağım. Ee, ana hesabın videosu gelmeyecek. İlk yedi maç on maç işte her neyse. Okan oyun...
Yapma.
Ne?
Abi boşuna mı oynadık?
Lan bunun videosu nasıl gelecek?
Abi bana ne ayar çek burada biz.
Nasıl, nasıl kaydedeyim abi bunu?
Setup harika burada, bir şeyler yap abi.
Abi hayır, hayır.
Boşuna mı oynadık? Beyler iyi gidiyoruz burada. A- adam bizi koydu böyle köle gibi. Olacak şey değil ha.
Beyler iki tane Elgato'm yok yani. Elgato al, gönderin yapayım iki tane. Videonun başlığını ne yapacağız? Pezevenklerin ellerinden aldık yapsam.
Abi hayır. Videonun başlığı belli.
De dedeciğim.
E koyduk onu zaten.
Şey.
Dede season.
Dede season tamam. Kendinize iyi bakın beyler. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Doğum günü gibi dileklerini kaçırdığım insanlar varsa da çok teşekkür ediyorum kutlayan herkese. Hoşça kalın.